Cem Küçük, madencilik sektöründe FETÖ'cülerin eli hala var mı? FETÖ bu. Sağı solu hiç belli olmaz. Mutantlaşır, kimlik değiştirir. Kimsenin anlayamayacağı ayak oyunlarıyla her türlü alengirli işi çevirir. Herkesi birbirine düşürür. İş dünyasında da, maden dünyasında da bu böyle. Akın İpek gibi kritik FETÖ'cülerin bu ülkede ne fırıldaklar çevirdiği ve soluğu daha sonra İngiltere'de aldığı ortaya çıktı. Şimdi bu kadar lafı niye ettik? Şundan. Fuat Uğur 6 Haziran'da Adil Öksüz'ün akrabası FETÖ hükümlüsüne maden ruhsatı başlıklı bir yazı yazdı. 3 gün sonra ise bir düzeltme yayınladı. Mehmet Bıçakçılar Muğla 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde FETÖ'ye yardımdan ve FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in talimatıyla Bankasya'da 31 Ocak 2014 tarihinde 10 bin liralık hesap açtığı gibi hususlardan yargılanıyor. Ama henüz sanık, mahkeme bitmedi. Fuat Uğur zaten bu konuda gerekeni yazmış ve 9 Haziran'da şöyle bitirmiş. Ortada yargılanan bir FETÖ sanığı ve onlara verilen bir maden genişletme ruhsatı var. Gerçek olan bu. Geçen çarşamba günü de Akit gazetesinde FETÖ'den değerli maden vurgunu başlıklı bir haber yayınlandı. Haberin spotunda ise şu bilgiler yer alıyor. İş dünyasının önemli isimlerinden Serkan Kodaloğlu, Akın İpek'in firari ve Koza Holding'e el konulması üzerine altın madenciliğinden kısmen çekilen FETÖ'nün bürokrasiye sızmış isimler vasıtasıyla değerli ve yarı değerli taşlara odaklandığını söyledi. Kodaloğlu, kendi firmasının girip kazandığı ve bütün şartlarını yerine getirdiği 5. grup değerli ve yarı değerli maden çıkarma ihalesinin ayak oyunlarıyla FETÖ'cü isimlere verildiğini dile getirdi. Haberi okuyunca bazı sorular sormak şart. Bir kere Mehmet Bıçakçılar FETÖ'den yargılanıyor mu? Evet, yargılanıyor. Dava devam ediyor. İş adamı Serkan Kodaloğlu yasal süreç sonrası 5. grup değerli taş maden arama ihalesini kazanıyor. Ama iddiasına göre organize ve bilinçli hatalar zinciri nedeniyle ihale elinden alınıp ve FETÖ'den yargılanan Mehmet Bıçakçılar isimli şahse veriliyor. Kodaloğlu 5 Eylül 2018 tarihinde 5. grup maden ihalesine katılıyor. En yüksek bedeli vererek ihaleyi kazanıyor. 10 günlük süre içerisinde bütün bedelleri yatırıyor. Lakin ruhsat olarak kendisine 5. grup değil 2. grup onayı geliyor. Bu durumu Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'ne yani MAPEG'e bildiriyor. Kendisine sehven bir hata yapmışız, hemen düzeltiyoruz diyorlar. 28 Şubat 2019 tarihinde bir yasa çıkıyor. O tarihten sonra 4. grup ruhsatların bulunduğu yerde 5. grup ruhsatı verilemez diye bir kanun çıkartılıyor. Serkan Kodaloğlu şöyle diyor. Bizi etkiliyor mu? Hayır tabii.
Biz ruhsatımızı bir yıl önce almışız. Sehven hatasının düzeltilmesini bekliyoruz. Kanundan hemen sonra bize yazı geldi MAPEG'ten. Olumsuz dediler. Kanun maddesini geriye doğru işletip bize ruhsatımızı vermediler. Peki sonra ne olmuş? 5. grup arama izni yasadan sonra başvuru yapan Bıçakçılar AŞ isimli bir firmaya verilmiş. Bu firmanın sahibi kim? FETÖ'den yargılanan ve davası hala devam eden Mehmet Bıçakçılar. Sonra ilginç bir şey daha oluyor. Bıçakçıların FETÖ'den yargılandığı olayı ortaya çıkınca MAPEG bu şahsın firmasını durduruyor. Fakat hemen Dost Madencilik adı altında bir başka firmayla sahadaki işlem devam ediyor. Peki bu Dost Madencilik kimin? Kodaloğlu neresinden tutarsanız ayrı rezalet, o da Mehmet Bıçakçılar'ın kurduğu bir firma diye söylemiş ve MAPEG bünyesinde birileri tezgah kurmuş diye ekliyor. Neresinden bakarsanız bakın ortada fecaat bir durum var. FETÖ'den yargılananların yakın akrabaları dahi kamudan el çektirilmişken, FETÖ'den yargılanmış herkes bürokrasiden atılmışken, FETÖ'den yargılanan biri bu ihaleleri nasıl alır anlamak mümkün değil. Mehmet Bıçakçılar aklanır gelir. Davadan beraat eder, sonra istediği ihaleye girer alır. Ama öyle olmuyor. Bıçakçılar AŞ ihaleyi alıyor. Yargılandığı ortaya çıkınca ihale iptal ediliyor. Sonra Dost Madencilik adında başka şirket kuruyor ve ihaleyi gene kazanıyor. Ne var ki Serkan Kodaloğlu ihaleyi kazanıyor ama elinden alınıyor. Burada bir bit yeniği dönüyor. Ruhsatını bir yıl önce alıyor ama iptal edilip FETÖ'den yargılanan birine veriliyor. Çok garip çok. Fuat Uğur'un dediği gibi ortada yargılanan bir FETÖ sanığı var ve onlara verilen bir maden genişletme ruhsatı var. Gerçek olan bu. Çok yazık.